Herkesin kendine sorması gereken bir soru vardır bence. Ben kimim demeli insan kendine. Ben kimim?
Ben kimim anlatayım. Stan'ın yeni bir parçasıyım. Rap'in akıllı tahtasıyım. Gezin gözün arpası, Bob Marley'in rastası, Muhammed'in aparkatı. Kavga edip atar yapan yürekli çocuğun arkası. Anlatamayacağım şeyler var, üstü kapalı anlatayım. Bugün 7 yaşındayım, hazinenin çarpısıyım, cehennemin paspasıyım. Zamanında yara alan o rap müziğin sargısıyım. Hasat zamanı, bir çiftçinin arpasıyım. Anla reis, rap bir fırkateyn ve ben de kancasıyım. İstesen de istemesen de canının parçasıyım. Yer altında rap iskenin kaygısıyım. Her kalbi temiz adamın aynasıyım. Yiğidin kamçısıyım, ölümün tatlısıyım. Ne kadar mesafe koysan da olmuyor be moruk, anla beni. Onlarca gereksizin kankasıyım. Ben bir yeninin eskisiyim, gettoların tepkisiyim. Kalemin bekçisiyim, rezillerin efendisi. Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi. Bu dünyanın ferdi değil.